Herkese merhaba arkadaşlar, transfer haberleri ve günün gelişmeleriyle karşınızdayım. Video başlamadan önce abone olup like atarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi günün sorusunu sorup videoya geçelim. Sizce Barcelona UEFA Kupası'nı kazanabilir mi? Cevaplarınızı yorumlara bekliyorum. İspanya La Liga devi Barça, gelecek sezona güçlü bir şekilde girmek için çalışmalarını hızlandırdı. İspanyol basının haberine göre Katalan ekibi Leipzig'te forma giyen sol bek oyuncusu Angelino Listi'yi aldı. Leipzig'in transfer için Barça'dan otuz milyon euro bonservis bedeli talep ettiği gelen haberler arasında. Sezon başında Manchester City'den on sekiz milyon euro bonservis bedeliyle Leipzig'e transfer olan oyuncunun da Barça'ya sıcak baktığı ifade ediliyor. Haberde yıldız oyuncunun Alba'yla forma rekabetine girmek için hazır olduğunu belirttiği yazıldı. Bu sezon takımıyla yirmi yedi resmi maça çıkan yirmi beş yaşındaki İspanyol sol bek bir gol atarken sekiz asist yaptı. Telgraf'ın haberine göre Pochettino'nun sezon sonunda United'ın başına geçmesi halinde Harry Kane de kırmızı şeytanlara gidecek. İkili Tottenham'da uzun süre birlikte çalışmıştı. Geçen yaz Manchester City'ye transferi son anda gerçekleşmeyen Harry Kane'i bir yıl sonra şehrin diğer yakasında görebiliriz. Marka'nın haberine göre Chelsea, Leicester City'nin stoperi Çağlar Söyüncü'yü izliyor. Maviler yaz aylarında Christensen, Rüdiger ve Cesar'ı kaybetme riskiyle karşı karşıya kaldı ve şimdiden opsiyonuna bakıyor. Çağlar da potansiyel adaylar arasında. Futbol London, Arsenal ile United'ın Nkunku transferi için yarış halinde olduğunu iddia etti. Leipzig'in yıldızı dünyanın dört bir yanından ilgi görüyor ve Arsenal United'dan bir adım önde. Daily Mail'in haberine göre United'la kontratı sezon sonunda bitecek olan Pogba için Paris Saint-Germain dev bir teklif hazırlığında. Fransız oyuncuysa ülkesine yeniden dönmenin hedefinde. Marka'ya göre Chelsea defans oyuncusu Christensen yoğun ilgiye rağmen geleceği hakkında henüz bir karar vermedi. Sezon sonunda sözleşmesi sona erecek olan Danimarkalı milli oyuncu Barça ve Bayern tarafından izlenirken takımı da ona yeni kontrat teklif etti. Sport'a göre Real, Haaland'la belirleyici görüşmelerde bulundu ve yıldız forvete bu yaz imza attıracağına inanıyor. Kulüp babası da dahil olmak üzere Haaland'ın bütün temsilcileriyle görüştü ve Dortmund Real'in ilgisinin zaten farkında. Anlaşma Haaland'ın isteklerine bağlı. Çünkü isterse bu yaz en kısa sürede Real Madrid'e katılabilir. Bayern Münih Lewandowski'nin yerini Ajax'ın yıldızı Haller'le doldurmayı planlıyor. Alman devi Chelsea'nin ilgi odağı olan Polonyalı golcüyü sezon sonunda kaybetmekten korkuyor. Marca fil dişili golcü Haller'in Lewandowski'nin alternatif olacağını iddia etmişti. El Nacional Sergi Roberto'nun sezon sonunda Barça'dan ayrılmak istediğini bildirdi. İspanyol milli oyuncu bir noktada Camp Nou'daki kontratını uzatmaya hazır gözüküyordu. Ancak Real Betis ve Real Sociedad'ın ona olan ilgisinden sonra ayrılmaya karar verdi. İspanyol basınından Marca, Real Sociedad'da umduğunu bulamayan Sörloth'un Türkiye'ye dönebileceğini söyledi. Norveçli golcüyle bu sezon başında Fenerbahçe ilgilenmiş ancak bir sonuca varamamıştı. yirmi altı yaşındaki golcü Leipzig'ten kiralık olarak Sociedad'da forma giyiyor. Paris Saint-Germain Mbappe için haftada beş yüz bin euroyu gözden çıkardı. Fransa ekibi Mbappe'yi dünya futbolunun en fazla kazanan oyuncusu yapacak. Yıldız futbolcu Parc des Princes'teki dört yıllık görev süresinin sona ermesiyle yaz aylarında serbest oyuncu konumunda olacak. Avrupa'nın önde gelen kulüpleri yirmi iki yaşındaki oyuncunun durumunu oldukça yakından takip ediyor. Ancak Paris Saint-Germain değerli oyuncusuyla yeni bir sözleşme yapmayı umuyor. L'Equipe'e göre Paris Saint-Germain ile Mbappe arasında rekor bir sözleşme yapılacak. Şu anda dünyanın en iyi futbolcularından birisi olan Mbappe, geleceği söz konusu olduğunda net bir şey söylemekten kaçındı. Paris Saint-Germain kapısını asla kapatmayan Mbappe, iki bin yirmi bir yazındaki transfer döneminde daha iyi bir bedel alma düşüncesinin kendisini başka bir kulübe bağlayabileceğini de itiraf etti. Mbappe, La Liga ekiplerinden Real'e karşı oynadıkları Şampiyonlar Ligi son on altı karşılaşmasında galibiyet golünü attıktan sonra Movistar'a planlarını anlattı. Yıldız futbolcu, geleceğime henüz karar vermedim. Dünyanın en iyi kulüplerinden birisi olan Paris Saint-Germain için oynuyorum. Elimden gelenin en iyisini yapacağım ve gelecek sezon neler olacağını göreceğiz dedi. Fransız kulübün sportif direktörü Leonardo, Mbappe'nin iki bin yirmi bir yirmi iki sezonun sonundan sonra da kulüpte kalacağına dair olan güvenini defalarca dile getirdi. Aynı zamanda Real'in uzun süredir devam eden oyuncusuna karşı ilgisini saygısızlık olarak nitelendirdi. İki kulüp arasındaki Şampiyonlar Ligi maçının sonucu Mbappe'nin nasıl bir karar vereceğini de etkileyecek. Paris Saint-Germain menajeri Pochettino ise Mbappe'nin takımda kalacağına dair umudunu koruyor. Paris Saint-Germain formasıyla iki yüz üç maçta yüz elli dört gol atan Mbappe, takımın en önemli oyuncusu olarak göze çarpıyor. Fransız yıldız performansıyla Messi ve Neymar'ı bile gölgede bırakmış durumda. Pep Guardiola, City'nin geçtiğimiz yaz transfer döneminde Harry Kane için yapılan dört teklifin Tottenham tarafından reddedildiğini söyledi. İspanyol menajer, İngiltere milli takımı kaptanına yeniden transfer teklifi yapacakları konusundan emin değil. Harry Kane yoğun bir şekilde City ile adı anılan oyunculardan birisiydi. Guardiola'nın takımı, Kane'in Avrupa Şampiyonası'ndaki performansının ardından onu takıma dahil etmek isteyen en arzulu ekipti. Yine de Tottenham, City'nin ilgisine rağmen golcü oyuncusunu satmamakta kararlıydı. Guardiola, City'nin Kane konusunda çok ısrarcı olduğunu ancak bir türlü alamadıklarını vurguladı. Harry Kane transfer edilmese bile Guardiola, Etihad Stadyumundaki transfer operasyonundan son derece memnun olduğunu söyledi. Julian Alvarez'in transfer edilmesinden dolayı son derece memnun olduğunu belirtti. Galatasaray Scout ekibinin keşfettiği Cicaldau, sezon başında altı buçuk milyon euroya Romanya'nın Craiova takımından transfer edilmişti. yirmi dört yaşındaki orta sahanın bonservisi için üç taksit yapılmış ve sözleşmesini yirmi beş milyon euroya serbest kalır maddesi koyulmuştu. Galatasaray'da sezona çok hızlı başlayan ve ilk üç maçta iki gol atan Cicaldau, Avrupa Ligi'ndeki performansıyla da göz doldurmuş durumda. Daha sonra arka arkaya alınan kötü sonuçlarla form grafiği ise düştü. Romanya milli takımında da boy gösteren Cicaldau'yu Galatasaray'a gelmeden takip ettiği ortaya çıkan Sampdoria'nın on milyon euroluk teklif hazırladığı öğrenildi. Rumen Yıldız için kararın yaz aylarında vereceği de söyleniyor. Yeni sportif direktör Sensibile'nin eski çalıştığı Sampdoria ile ikili ilişkilerini kullanarak bedeli tavandan tutacağı söylendi. Sensibile'nin alınacak futbolculardan çok satılacak isimler üzerinde duracağı biliniyor. Sezon başında Portekiz ekibi Estoril'den Fenerbahçe'ye transfer olan ve gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çeken Crespo'nun her geçen gün talipleri artıyor. Foot Mercato'da yer alan habere göre ara transfer döneminde İspanyol devi Atletico futbolcu için Fenerbahçe'ye satın alma opsiyonu bulunan bir kiralama teklifinde bulundu. Ancak Fenerbahçe bu teklifi geri çevirdi. Atletico'nun ardından Crespo, Fransa ekibi Lyon'un da radarına girmiş durumda. Lyon birkaç hafta önce transferin şartlarını öğrenmek için Fenerbahçe ile temasa geçti. Ancak görüşmelerde henüz daha ileri aşamalara geçilmedi. Bu sezon Fenerbahçe ile bu sezon Fenerbahçe ile on altı maça çıkan yirmi dört yaşındaki futbolcunun Fenerbahçe ile iki bin yirmi dört yılına kadar kontratı bulunuyor. Beşiktaş'ta Başkan Ahmet Nur Çebi gerçekleştirdiği basın toplantısında genç ağırlıklı kadroyla yola devam etmek istediklerini açıklamıştı. Siyah beyazların başkanı üst düzey birkaç oyuncuyu da takıma katıp bir harman yapma düşüncesi içinde. Beşiktaş'ın hedefi ise maaşları yüksek olan eldeki oyuncuları gönderip maliyetleri düşürmek. Ardından birkaç üst düzey futbolcuyu kadroya katarak gençlerle harmanlayıp düşük maliyetli takım oluşturmak. Takım maliyetinin yıllık otuz otuz beş milyon euronun altında olması isteniyor. Bu doğrultuda kolları sıvayan yönetim hücum hattındaki üçlüyü belirledi. Yeni sezonda golcü için Cenk Tosun'u bekleyen Beşiktaş, Everton'da sözleşmesi bitip serbest kalacak olan Milli Yıldız'ın kararını bekliyor. Cenk Premier Lig'de iki üç sene daha kalmak isterken bu yönde şu ana kadar teklif olmaması da dikkat çekti. Beşiktaş'ta bir diğer hedefse üçüncü kez geri dönme ihtimali olan Aboubakar. Yıldız oyuncuyla da temaslar başlandı. Aboubakar'ın da geri dönme noktasında istekli olduğu ifade edildi. Pjanic'in skora katkı vermekte beklentilerin uzağında kalması Talisca ismini yeniden gündeme taşıdı. Ancak oyuncunun yıllık maliyeti şimdilik transferi zora sokuyor. Yönetim Talisca için de şartları araştırmaya başladı. Uygun koşullar olması halinde de her fırsatta Beşiktaş'a dönmek isteyen oyuncuyla ilgili resmi adımlar atılacak. Galatasaray'a geldiği günden bu yana zaman zaman çok iyi, zaman zaman kötü performans sergileyen Marcao konusunda flash gelişmeler yaşandı. Brezilyalı stoper için Rus ekibi C S K'nın yakın takibe geçtiği öğrenildi. Galatasaray'ın ise bu gelişmelerle birlikte oyuncunun bonservisini minimum on beş milyon euro olarak belirledi. Beşiktaş'la anlaştığı iddia edilen Ekuban'da flash bir gelişme yaşandı. Trabzon'un sezon başında bir nokta sekiz milyon euroya Genoa'ya sattığı Ekuban'ın transferi için oyuncunun menajerinden resmi açıklama geldi. Ekuban'ın Türkiye temsilcisi Markaroğlu, oyuncusunun Genoa'da başarılı bir sezon geçirdiğini ve İtalya'da mutlu olduğunu söyledi. Ekuban'ın geleceğiyle ilgili şu an bir şey söylemenin yanlış olacağını dile getiren Markaroğlu, Ganalı Yıldız'ın transferi için sezon sonunu işaret etti ve şu anda herhangi bir kulüpten girişim yok diyerek Beşiktaş iddialarını yalanladı. Hatırlanacağı üzere Beşiktaş'ın sezon sonunda Cyle Larin'le yollarını ayıracağı ve yeni sezon için Ekuban'la söz kestiği öne sürülmüştü. iki bin yirmi yirmi bir sezonunda Trabzon'da harikalar yaratan Ekuban bu sezon Genoa formasıyla umduğunun altında kaldı. yirmi yedi yaşındaki Ganalı İtalyan ekibiyle tüm kulvarlarda çıktığı yirmi dört maçta bir gol atarken iki de asist yaptı. Ekuban'ın güncel piyasa değeri ise üç buçuk milyon euro. Fenerbahçe'nin yeni kontrat görüşmelerini yürüttüğü Ferdi Kadıoğlu için bomba bir iddia gündeme geldi.
yirmi iki yaşındaki genç yetenek Ferdi için Beşiktaş'ın devrede olduğu ve ezeli rakibinden oyuncuyu bedava olarak renklerine katmak istediği iddia edildi. Fenerbahçe'ye imza atmadan önce Hollanda ikinci Lig ekiplerinden Nijmegen'de oynarken Beşiktaş'ın transferi için yoğun çaba harcadığı ancak Fenerbahçe'li ekibe kaptırdığı Ferdi Kadıoğlu yeniden Kartal'ın gündemine geldi. Fenerbahçe'nin Konferans Ligi'nde Slavia Prag'la oynadığı mücadele sonrası basın toplantısında konuşan Ferdi, yeni kontrat görüşmeleri hakkında Fenerbahçe ile menajerim arasındaki görüşmeler devam ediyor ifadelerini kullandı. Bununla birlikte Ferdi, Türkiye'de başka takımda oynar mısın sorusuna açık kapı bıraktı. Bu açıklama Beşiktaşlı taraftarları heyecanlandırırken siyah beyazlı takım için iddiaları kuvvetlendirmiş oldu. Ferdi Kadıoğlu'nun babası Feyzullah Kadıoğlu, iki bin on yedi yılında Beşiktaş'la ilgili çıkan iddialar sonrası yaptığı açıklamada oğlunun Beşiktaş'ta oynamasının kendisi için büyük bir gurur olacağını söylemişti.